Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Bakalım bugün masamızda ne var? Kocaman bir Kinder Sürpriz Yumurta görüyorum. Ne kadar sevimli bir yumurtasın sen. İçerisinde de bir sürü sürprizler varmış. Yumurtamızın gülümseyen bir suratı var. Ayakları, bir şapkası var. Sanıyorum bir beyzbol şapkası. Çok tatlı bir yumurtasın sen. Acaba içerisinde neler var? Hep birlikte bakalım mı? Hadi yumurtamızı açalım. Oo, Kinder Sürpriz yumurtalar. İçerisinde tam beş tane yumurta var. Hadi bu yumurtaları birlikte açalım. Sanıyorum bir motosiklet çıktı. Evet. Sürat motoru, çok hızlı bir motosiklet çıktı. Hemen görelim. Merhaba yakışıklı. İşte tekerlekleri. Ve gerçekten çalışan bir motoru var. Güzel bir motosiklet çıktı. Şimdi ikinci yumurtamızı açalım. Merhaba. Sanıyorum hayvan ailesine ait bir dostumuz bizimle birlikte. Hemen kağıdımıza bakalım. Evet, Kinder'in Sevimli Hayvan Dostları serisinden bir oyuncak çıktı. İşte çok tatlı bir oyuncak. Hemen bunu da yapalım. Bu oyuncağımızın evi de sanıyorum onunla birlikte gelmiş. Paketin içinde bir oyuncak, sanıyorum üzeri tüylerle kaplı. Çok sevimli bir arkadaşımız oldu. Merhaba. Merhaba tatlı şey, aramıza hoş geldin. Yumuşacık tüyleri var. Siz de ellerseniz bunu fark edeceksiniz. Seni oyun odana koyalım mı şimdi? Aramıza hoş geldin. Evet, üçüncü yumurtamızı da açalım.
Bir motosikletimiz daha oldu. Bu motosiklet serisinde tam dört farklı renkte motosiklet var. Bunlar yarış motosikletleri. Çok hızlı gidiyorlar. Vırn vırn. Aman dikkatli olalım. Evet, işte burada motosikletimizi görüyoruz. Koyu turuncu renkte yine motoru olan bir motosiklet. Kendimiz çekip bırakarak bunu sürebiliriz. Hoş geldin aramıza. Seni de arkadaşının yanına koyalım. Şimdi üçüncü yumurtamızı açalım. Merhaba. Sanıyorum bu Kung Fu Panda üç serisine ait bir oyuncak. Biliyorsunuz sevimli arkadaşımız Po'nun üçüncü macerasını anlatan Kung Fu Panda üç filmi vizyona girdi. Evet, burada da Usta Shifu'yu görüyoruz. Yine çok güzel hareketler yapıyor. Burada da bu Kung Fu Panda üç serisine ait diğer oyuncakları görmekteyiz. Hadi bakalım Shifu'yu yapalım şimdi hep birlikte. İki parça halinde çıktı. İşte Shifu bambu ağacının üzerinde çok kıvrak hareketler yapıyor. Biliyorsunuz Shifu Po'nun ustası. Bütün Kung Fu hünerlerini Po'ya usta Shifu öğretiyor. Usta Shifu'yu da böyle koyalım. Ve son yumurtamızı da açalım. Hoppa, evet, bakalım burada ne var? Çok parçalı bir oyuncak geldi bu sefer elimize. Aa, sevimli bir köpek dostumuz. Ağzında da kemik var. Sevgili dostumuz köpek. Ağzındaki kemiği çıkardığımızda çantamıza ya da cebimize takabiliyoruz bu köpeği. Hadi birlikte yapalım. Buradan bastırarak köpeğimizin ağzını açabiliyoruz. Şimdi kemiğini de koyalım buraya. Hav hav. Selam. İşte bugün sizlerle beş tane farklı Kinder Sürpriz Yumurta açtık. Bunlar bizim dev yumurtamızın içerisinden çıktılar. Köpeğimiz, motosikletlerimiz, Usta Shifu ve hayvan arkadaşımız. Tekrar görüşmek üzere.